Şimdi hastanede biliyorsunuz malum koronavirüsü, koronavirüsü birçok kez biz de yayın yaptık, konuştuk bunu.
Evet.
E, hastanenizde özellikle e, koronavirüsü haricinde e, enfeksiyonlarla alakalı ne tip e, önlemler aldınız?
Efendim şimdi şehir hastaneleri kurgusunda şu vardır. Çok özellikli yoğun bakımlarımız var. Fiziki standartları dünya ortalamasının çok üstündedir şehir hastanelerimiz. Bu bütün şehir hastanelerinde böyle.
Hı hı.
Bizim şu anda ülkemizde açılmış on tane şehir hastanemiz var. İlki bunun Yozgat'tı.
Hı hı.
Sonuncusu da Bursa Şehir Hastanesi oldu.
Hı hı.
Bunların tamamında Ankara Şehir Hastanesi'ne geldiğiniz zaman gördüğünüz standartları buluyorsunuz. Bunu çok nitelikli yoğun bakımlar, yüksek yoğun bakım yatak kapasitesi de buna dahil. Bizim e, bu koronavirüs enfeksiyonu ilk dünyayı sarmaya başladığı zaman bu iki bin on dokuzda çıkan koronavirüs enfeksiyonu, e, bakanlığımız çeşitli tedbirleri sıraladı, bize talimatları da verdi. Biz de o minvalde gereken hazırlıkları yaptık. Şu anda Ankara Şehir Hastanesi'nde hem mevcut rutin durumlar için hem de her an meydana gelebilecek her türlü olağanüstü durum için gerekli A ve C planları yapılmış ve bunların için her, her türlü fiziki kapasite hazırlanmıştır efendim.
Evet. Bu koronavirüsüyle ilgili tekrar döneceğim bu koronavirüsüne ama ilk önce bir şehir hastanesi şöyle genel anlamda konuşalım.
Buyurun.
Sonra koronavirüsünü tekrar size soracağım.
Tabii ki.
Bir de bir başhekim olarak sizin ağzınızdan dinleyelim koronavirüsünü. Çünkü insanlar inanılmaz derecede korkuyorlar e, bu virüsten. Şimdi Türkiye'de genel olarak sağlık sektörüne baktığımızda e, eskiye göre çok şeyler değişti. Artık sıralarda beklemiyoruz. E, internetten online olarak başvuruda yapabiliyoruz. yüz seksen ikiyi arayabiliyoruz. E, sizce sağlık sektöründe Türkiye'de genel olarak e, son yıllarda neler değişti?
Efendim şimdi son on beş yıldır sağlık sektöründe ülkemizin yaptığı atılımı e, Dünya Sağlık Örgütü isimlendiremiyor. Ve bunu beklenmeyen, öngörülemeyen bir değişim, bir gelişim olarak tarifliyor. Diğer e, sağlıkta dönüşüm yapmak isteyen ülkelere örnek dahi gösteremiyor. Yani beklenilenin çok üstünde bir performans gösterdi ülkemiz.
Evet.
Bunu kabul etmek lazım. Bunların en zirve, zirve noktası da şehir hastaneleri.
Kesinlikle.
Şehir hastaneleri, bizim ilk şehir hastanemiz Yozgat'taydı. Yozgat'ın çok gurbetçisi vardır malum. Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan yazın çok gurbetçilerimiz gelirdi ve derlerdi ki, efendim biz derdik ki keşke bizim ülkemizde de böyle güzel hastaneler olsa, oradan daha güzeli yapılmış derlerdi bize. Aynı tepkiyi biz Ankara Şehir Hastanesi'nde de alıyoruz. Eminim ki diğer şehir hastanelerinde görev yapan meslektaşlarım da bu tepkileri, olumlu tepkileri alıyorlardır. Şu anda bizim hastanemizde yurt dışından gelen birçok hastamızın yanı sıra yurt dışından gelen dost ve müttefik, müttefik ülkelerin devlet başkanları, bakanları da tedavi oluyor. Artık uluslararası olarak insanlar belli tedaviler olmaya özellikle Türkiye'ye geliyor. Ve sağlık turizmi, evet.
Sağlık turizmi yapıyorsunuz değil mi? Hangi ülkelerden daha çok geliyor?
Efendim şu anda daha ziyade Özbekistan, yani bizim Orta Asya'daki soydaş ülkelerimizden çok gelen var. Özbekistan, Ukrayna, Rusya, Azerbaycan, yine Afrika'dan Cibuti, e, Senegal, Ve Doğu blok ülkelerinden ve Avrupa'dan da çok fazla hasta geliyor.
Hangi branşlar için daha çok geliyorlar?
Efendim plastik cerrahi bizim hastanemiz için özellikle organ nakli cerrahisi. Bunlar çok geliyor bize.
Çok önemli.
Kalp damar cerrahisi ve kardiyoloji. Bunlar şu anda en önde olan branşlar bize gelen talepler noktasında. Ancak biz hemen hemen bütün branşlarımızı bu talebi karşılayacak şekilde hazırlıyoruz.
Evet. Sağlık turizmi çok önemli. Ülke ekonomisi için de değil mi?
Evet. Gerçek bacasız fabrika sağlık turizmi ve Türkiye'deki sağlık çalışanlarının emeğini en üst düzeyde karşılamak, karşılıklandırmak noktasında da çok önemli. Ülkemize döviz akışı noktasında da çok önemli ve bir prestij vesilesi.
Çok önemli. Evet.
Yani ben hatırlıyorum, Allah rahmet eylesin, Cumhurbaşkanımız Turgut Özal Amerika'ya bypass ameliyatı olmaya gittiğinde çok imrenerek bakmıştık.
Evet.
Şimdi işte insanlar o bypass ameliyatını olmaya Türkiye'ye geliyorlar.
Türkiye'ye geliyorlar.
Evet efendim.
Evet, güzel, çok güzel. Peki sizce e, Türkiye'de, ülkemizde görülen, e, en çok görülen, şimdi ben genelde böyle e, hastane acillerine gittiğim zaman işte akşamları genelde çok e, yoğun oluyor. E, çok aslında o kadar e, doluluk varken gündüzleri bu kadar aciller dolu olmuyor. Akşamları nedense işten çıkan, polikliniğe uğramak istemeyen, gitmek istemeyen acile gidiyor ve acile gittiği zaman da doktorlar orada bakmak zorunda. Çünkü bakmazsa yarın bir gün bir sıkıntı, bir sağlık problemiyle ciddi bir şeyle karşılaşırsa hastane ve doktor için de sıkıntı olacağı için bakıyor. Ama e, birçoğu dediğim gibi gerçekten e, rahatsız değil. Şimdi iki soru soracağım size. Bir tanesi ülkemizde en çok görülen sağlık sorunu.
Efendim, tütün ve tütün kullanımına bağlı olan problemler. Şu anda bizim acil servisimize veya Türkiye'deki herhangi bir hastanenin acil servisine gidin. Sonbahar döneminde ve ilkbahar döneminde kronik obstrüktif akciğer hastalığından, bu tütün ve tütün kullanımına bağlı akciğer hastalıklarından geçilmiyor. Ve ne yazık ki çok genç hastalarımız artık gelmeye başladı. Ve bu geri dönüşsüz bir hastalık. Akciğerini kaybediyor kişi.
Ya, ya.
Yani e, dolayısıyla önce koruyucu sağlık hizmeti, ülkemizde bunu aile hekimliği sistemiyle yerine getiriyor.
Bu çok önemli değil mi?
Evet. Bizim e, öncelikli hizmetimiz de e, vatandaşımızın ve ihtiyaç duyan bütün dünya vatandaşlarının ihtiyaç duyduğu nitelikli sağlık hizmetini o kişilere ulaştırmak.
Hı hı.
Zor ulaşılan, herkesin yapmadığı, işte eskiden şöyle bir tedavi varmış Amerika'da, böyle bir tedavi varmış İsviçre'de diye insanların o eski Türk filmlerinde para toplarlar hani gitmek için.
Evet.
Artık o tedaviler Türkiye'de, artık o tedaviler Türkiye'de ve bize her gün yüzlerce epikriz geliyor.
Bir şeye ihtiyacımız yok.
Bizim şöyle bir hastamız var, hastanenizde bu kişi tedavi olabilir mi diye. Hatta WhatsApp hattımızdan böyle Fransızca, İngilizce epikriz metinleri atıyorlar bize. Böyle bir hastamız var, getirsek tedavi edebilir misiniz diye.
Evet.
Biz de kendilerini bilgilendirip kabul edenleri burada tedaviye alıyoruz.
Evet ve e, Türk vatandaşları için hastanenizde ücretsiz, sonsuz, yani hiç sınırsız bir tedavi var, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Tedavide sınır yok.
Sosyal güvence kapsamındaki bütün vatandaşlarımızı ücretsiz şekilde tedavi ediyoruz.
Peki,
Artı acil servislerde biliyorsunuz biz kimlik dahi sormuyoruz. Yani önce hastayı Türkiye'deki sistemde değerlendiriyoruz. Acil bir durum var, var mı bakıyoruz. Varsa müdahale ediyoruz. Sonra siz kimsiniz diyoruz.
evet, eskiden hiç böyle değildi.
Bu e, efendim
İlk önce sigortası sorulurdu. Ona göre hastane köşelerinde bekletilirdi.
ne yazık ki. Ne yazık ki ve her gün bir yabancı heyetimiz var bizim Ayşe Hanım.
Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Evet.
Her gün. Yani hiç sekmiyor. Bazen birkaç yabancı heyetimiz var. Hastanemizi gezdiriyoruz, imkanlarımızı gösteriyoruz ve hepsinin tepkisi şu: bu hizmeti ücretsiz mi veriyorsunuz diyorlar. Bu Avrupa'dan gelen heyetler de dahil yani.
Evet. Eskiden annemle hatırlıyorum.
Ve biz de gururla diyoruz, evet ücretsiz veriyoruz diye.
Doktora e, giderdik. E, doktora gitmek demek bir günü kapatmak demekti.
Evet.
Çünkü sabahtan akşama kadar beklerdik. Yani dört saat, beş saat, altı saat çocukluğumda hatırlıyorum. E, şimdi tabii her şey çok farklılaştı. Çok e, güzel sağlık sektörü hakikaten muhteşem oldu. Peki e, hastane yönetiminde karşılaştığınız sorunlar, şöyle baktığınız zaman nelerle karşılaşıyorsunuz sorun olarak?
Efendim Ankara Şehir Hastanesi dediğim gibi ülkenin, Avrupa'nın e, en büyük, dünyanın da sayılı ilk üç hastanesinden biri. Bu kadar büyük bir kompleksin e, yönetimiyle ilgili en büyük problemimiz aslında bu yönetim kurgusunu yapmaktı.
Evet.
En üst düzeyde Sayın Bakanımızın dahil olduğu çalıştaylarda bu kurguyu yaptık. Ve bir yıldır çalışıyoruz. Bir yılı aştı. Yıl dönümümüze geldik. Aslında altı Şubat bizim hizmete başlama tarihimiz, yaşımız oldu. Ama on dört Şubat'ta Tıp Bayramı'nda Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açıldı kampüsümüz. Ona hürmeten biz on dört Şubat olarak kutlama kararı aldık. Yıl dönümümüzü on dört Şubat'ta kutlayacağız inşallah. Ee, şu ana kadar iki milyon iki yüz bin sadece iki bin on dokuzda hasta baktık.
iki milyon iki yüz bin sadece iki bin on dokuz.
iki yüz bin. Sadece iki bin on dokuzda ve bu işte dört beş bin hasta baktığımız günlerden on sekiz bin baktığımız günlere kadar uzanan bir yelpaze. iki bin yirmi yılı itibariyle üç buçuk ila dört milyon arasında bir hastamız olacağını öngörüyoruz. İlk iki ayda e, yaklaşık altı yüz yirmi bin hasta baktık. Ocak ve Şubat aylarında.
Evet.
Şubat bitmemesine rağmen. Ayda yaklaşık on bin ameliyat yapıyoruz efendim ortalama.
on bin.
on bin ameliyat. on altı on yedi bin hastamızı yatırarak tedavi ediyoruz. bin civarında kişiye anjiyografi yapıyoruz. Yaklaşık üç bin anjiyografik işlem yapıyoruz. iki bin on dokuzda sadece kırk bin endoskopi yapmışız.
kırk bin endoskopi.
Evet. Yani işlemleri e, anlatabiliyor muyum? Şu anda da yoğun bakımlarda yüzde doksan bir, yataklarda, servis yataklarının yüzde seksen yedi dolulukla çalışıyoruz.
Evet ama bu kadar işte sorunlar da olacaktır muhakkak. Evet. Yani bu kadar e, işleyen bir hastane, bu kadar büyük bir hastanenin tabii ki sorunları da olacaktı.
Önce adaptasyon, işte bu daha evvel Türkiye'de örneği olmayan büyük yapıda nasıl birbirimize entegre olup hizmet götüreceğiz diye e, bir beyin fırtınası yaptık.
Bu
Şu anda bizim hastanemizde pazartesi sabahları sekiz çeyrekte biz koordinasyon ekibi olarak toplanırız. O haftayı planlarız.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz? Koordinasyon ekibinde
Toplam koordinasyon artı e, hastaneler, toplam yüz kişilik bir yönetici portföyümüz var efendim.
yüz kişi.
yüz kişilik bir yönetici portföyümüz var. E, biz koordinatör ekibi olarak toplanırız. Kulelerdeki yönetimlerimiz de kendi içlerinde toplanırlar. Salı günü büyük hastane toplantısı yaparız. Sadece idare tarafının koordinatör başhekim başkanlığında bütün başhekimler, müdürler, başhemşireler gelir oraya. Ve hastanenin sorunları, neler iyi gidiyor, neler güzel gidiyor, neler yapabiliriz bunları tartışırız. Ve bunların ucu açıktır. Bazen gece onda biter bu toplantılar, on birde biter. Çarşamba günü de biliyorsunuz kamu özel işbirliğiyle işleyen bir yapı Ankara Şehir Hastanesi.
Hı hı.
Bizim temizlik, güvenlik, yemek gibi hizmetlerimizi de şirketten temin ediyoruz ücreti mukabilinde.
Hı hı.
Çarşamba günü de şirket yetkilileriyle beraber idarenin bir araya geldiği bir toplantı yapıyoruz. Onda yine ucu açıktır. Yani mevzular kaçta biterse toplantı o saatte biter. Ee, sürekli bir araya gelerek, tabii ki, tabii ki.
Çalışma saatleriniz yok, mesai saatleriniz yok.
Ee, bu, bu kadar büyük bir kampüste e, mesai saati gözeterek çalışamayız zaten.
E, zaten başka türlü olmaz. Tabii çalışamazsınız.
Sağlık hizmeti yirmi dört saat, biz de ihtiyaç oldukça yirmi dört saat bütün enerjimizi kampüse aktarıyoruz arkadaşlarımızla.
Gece bile belki telefonunuz çalıyor, değil mi?
Bizim tele, ben cerrah olduğum için telefonum kapanmaz efendim. Ama idareci olan hiç kimsenin telefonu kapanmaz. Çünkü sağlık yirmi dört saattir, ne zaman ne olacağını bilemeyiz.
Tabii ki, tabii ki. Hastanede bir herhangi bir problem olduğu takdirde en ulaşılması gereken.
Tabii. Onun vebali bizim boynumuzda. O yüzden yirmi dört saat ulaşılabilir olmamız lazım.
Evet.
Biz de yirmi dört saat esasına göre arkadaşlarımızla çalışıyoruz.
Evet.